Değerli takipçilerim, iyi akşamlar. Bu akşam sizi yine gerçekten çok değerli bir insanla tanıştıracağım ki kendisi ne yazık ki geçtiğimiz haftalarda doksan beş yaşında aramızdan ayrıldı. Akademisyen denilebilecek bir profile tam da oturuyordu. Kendisi bir Türk aydını, İstanbul ve memleket aşığıydı. Yurtseverdi. Kendisi mimarlık alanında profesörlük unvanını aldı. Profesör Doktor Doğan Kuban sadece kendi alanı olan mimarlık alanında değil, Türkiye'nin kültür tarihi, Türk siyaseti üzerine, Türkiye'nin aydınlık yarınları için çalışan ve bu yönde, bu alanda kalem oynatan çok değerli bir akademisyen, bilim insanı ve Türk entelektüeliydi. Ben de kanalımda kendisini sizlerle tanıştırmaktan mutluluk duyuyorum. Kanalımın çoğu takipçisi Z kuşağı arkadaşlarımız kendisiyle ilk kez tanışacaktır. yüzde seksen ya da yüzde doksanına yakını. Ancak benim yaşımda olanlar ve benden büyük olan değerli takipçilerim elbette kendisini biliyordur. Yani Doğan hocamızı onlara e, tanıtmak gibi elbette bir haddim yok. Zaten biliyor çoğu benim yaşımda ve benden daha büyük olan değerli takipçilerim. Ancak Z kuşağı öğrencilerimize ve genç arkadaşlarımıza bu akşam Doğan Kuban'dan bahsetmekten ve onun eserlerini sizlere sunmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Bu videomda eğer şunu başarabilirsem gerçekten çok mutlu olurum. Doğan hocam adına da burada söyleyeyim, konuşayım arkadaşlar. Doğan Kuban hocamı sizlere tanıttıktan sonra onun kitaplarından herhangi birini alıp okuyup kitaplığınıza koyarsanız gerçekten ben kendimi bu videodan sonra başarmış hissedeceğim ve yorumlarınızda bunu sonraki videolarımda da lütfen dile getirin. Doğan Kuban Hoca kim mi? Ben susuyorum, eserleriyle sizi baş başa bırakıyorum. üç, altı, toplamda yedi eseri var kitaplığında. Elbette sadece yedi kitabı yok. Onun sayısız kitapları var, sayısız makaleleri var. Kısa kısa onlardan da bahsedeceğim bu videomda. Ben şimdi susuyorum ve Doğan Kuban hocamızın kitaplarıyla, o muazzam, o çok değerli kitaplarıyla sizleri baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Buyurun. İstanbul bin altı yüz yıllık bir müzedir. Kitabın içerisindeki bir makaleden kitap adını alıyor ve sanırım geçtiğimiz günlerde iki üç gün önce bu kitap hakkında size kısaca bilgi vermiştim. Hatta kitabın içeriğinden de bahsetmiştim. Bu nasıl kitap böyle üç başlığında bir videomdu. O içeriğimi mutlaka oynatma listelerinde ya da videom sıralarında bulun değerli arkadaşlar.
Çok muazzam, çok güzel bir eser. İdefix'ten bir tane daha aldım. O da yakında yolda, çok sevdiğim kitapları arkadaşlar. Mutlaka iki tane alıyorum ve kitaplığıma koyuyorum diğerini de. Çünkü birini okuduğum, birini çok hırpaladığımı biliyorsunuz. Diğeri de yedekte kalıyor. Çok sevdiğim kitapları. Devam ediyoruz. Diğeri toplamda iki cilt sevgili arkadaşlar. Doğan Kuban hocamızın sadece mimarlık üzerine değil, sanat, toplum ve kültür üzerine birçok yazı, yazı, yazılarını, makalelerini, onlarca makale var, yazı var burada, bir araya getiren bir antoloji niteliğinde. Buyurun iki cilt. Şöyle hemen göstereyim, sizlere takdim edeyim. Doğan Kuban yazıları antolojisi birinci cilt ve ikinci cilt arkadaşlar. Sadece yazı başlıklarından bahsedeceğim size. Ne kadar değerli bakın. Hocamızın birkaç tane yazı başlığını söyleyeceğim size. Ne kadar böyle çok çeşitli kültür yönü e, arabası. O yüzden Türk aydını, aydın olmak çok e, kolay bir şey değil sevgili arkadaşlar. Bakın Edirne'de bazı ikinci Murat çağı hamamları. Diğer başlık bir on altıncı yüzyıl Osmanlı anıtı, Sokollu Camisi ve Külliyesi. Diğer başlık on Kasım'da ne konuşmalı? Hemen diğer başlıkları bu sefer birinci cilde geçeceğim. Az önce ikinci ciltteki kısa başlıkları okudum. Bakar mısınız? Şöyle başlıkları veriyorum ve Doğan hocamızın alanı sadece mimarlık değil, Türk toplumu, Türk sanat tarihi, Türkiye sanatı tarihi, onunla da ilgili bir kitabı var. Onu da sipariş ettim. Yetişmedi ne yazık ki bu videoma. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Başlıkları. Buyurun. Şöyle. Şu, bakın. Türkiye Cumhuriyeti tarihi, Cumhuriyet tarihi ve İnkılap tarihi üzerine de sayısız yazıları var. Yani şöyle de yapabilirsiniz. Hocamızın tek tek kitaplarını almaktansa önce hocamızı tanımak isterseniz şu eser mutlaka olsun ama elinizde. İdefix'te elli bir lira. Babil Kitap Yurdu'nda altmış, yetmiş, seksen liraya kadar gidiyor. Açıkçası ben geçen günlerde bunu aldığımda arkadaşlar iki hafta önce elli bir liraydı. Dün de baktım hala elli bir lira. Bu kitap çok fiyatı yükselmeden bence alın. Çok değerli bir eser. Şöyle göstereyim. Bakın At Meydanı gördüğünüz gibi. Geçenlerde At Meydanı'nın Osmanlı tarihindeki öneminden bahsettim. Şimdi uzun uzun bahsetmiyorum. Nobel kitaptan aldığım için Atatürk ayracı da göndermişler. Tekrar teşekkür ederim kendilerine. Bakın şu şekilde kitaba adını veren makale burada. Şöyle tam kuşe kağıt değil, çok tam sıradan kağıt değil ama güzel bir e, eser bu eser. Sonrasında bu eserlerle hocamızı tanımaya devam edebilirsiniz. Birinci cilt, İkinci cilt antolojide. Bitti mi? Daha bitmedi. Daha dört kitabımız daha var. Bu geriye tanıtacağım dört kitap Cumhuriyet kitaplarından çıkan e, kitaplar arkadaşlar. Türkiye'nin Bağımsızlık Savaşı, Çağdaş Bir Gelecek İçin. Çok güzel kitaplar, müthiş makaleler, yazılar. Buyurun Doğan Kuban hocamızı da size şöyle bir göstereyim. Hatta şurada da bakın şu şekilde şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar. Siyah fon üzerine de Profesör Doktor Doğan Kuban hocamız şöyle şu şekilde birazdan iki dakika sadece bana izin verin, kendisinden kısaca ibretlik ve örnek alınacak hayat hikayesinden bahsedeceğim. Şu kitabı tekrar size göstermek istiyorum. İlgi çekici bir kitap. Bir hafta sonunda okursunuz sevgili arkadaşlar. Niye okumaz, okumayasınız? Devam ediyoruz. Yarını baştan tanımlamak. Yine Cumhuriyet kitaplarından bakın. Hızlıca geçeceğim. Bunların her biri hocamızın gazetelerde, uluslararası dergilerde ya da ulusal basında derlenmiş yazıları ya da bu kitaplara özel yazdığı yazılar ve makalelerden oluşuyor. Sizi çokça düşündürecek, düşündürecek yazılar bunlar. Çünkü karşımızda sevgili arkadaşlar bir düşün insanı da var. Düşün insanı. O yüzden entelektüel, o yüzden Türk aydını diyoruz kendisine. Gelecek. Buyurun sevgili arkadaşlar. Geleceği sorgulamayan toplumların geleceği. Şöyle alayım elimi. Şöyle hemen şu iç sayfasını da göstereyim size. Doğan Kuban hocamızın. Bakın şurada mı yazıyordu? Güzel. Diğer kitaptaydı sanırım. Bu şunu ve şunu tekrar göstermek istiyorum size. Şu şekilde. Pekala devam ediyoruz. Son kitabı, benim elimdeki son kitabı Çağdaşlaşma Sancıları. Kitabın üst başlığına bakın. Cehaletten kavramlara, kavramlardan kurumlara. Bu da Cumhuriyet Yayınlarından sevgili arkadaşlar. Kitabın kapağı da çok ilginç. Şu şekilde. Bir kere Doğan Kuban hocamızı okuduktan sonra bir daha onun üslubundan ayrılamıyorsunuz. Şöyle. Hatırlar mısınız? Her cuma günü e, Bilim ve Teknoloji dergisi var. Gazetesi, küçük gazete. Onda da vefat edene dek yazdı arkadaşlar. Son nefesine dek. O yüzden e, oradaki arşivdeki internete girin. E, Bilim ve Teknoloji e, dergisini herkes için e, Bilim ve Teknoloji dergisinin arşivinde de Doğan Kuban hocamızın yazılarına ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Sevgili Doğan Kuban hocamızı bu videomun vasıtasıyla tekrar rahmetle anıyorum arkadaşlar. Saygı ve minnetle önünde eğiliyorum. Çünkü Yani bu e, üniversite yıllarımızda biz onunla büyüdük, onun yazılarıyla büyüdük. Hani bazı Türk aydınları vardır, onların yazılarıyla büyürsünüz ya, Doğan Kuban hocamız da benim için onlardan biriydi ya da benim kuşağım için de onlardan biri olduğuna inanıyorum. Az çok kitaplarla, bilimle, düşün tarihiyle ilgilenenler için Doğan Kuban hocamız gerçekten olmazsa olmaz bu alanda. Kendisi iki bin on dokuzda Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'ne de layık görülmüştür mimarlık alanında. Daha öncesinde sevgili arkadaşlar kendisi aynı zamanda Amerika başta olmak üzere birçok üniversitede misafir öğretim üyesi olarak Türk e, mimarisi, aynı zamanda Türkiye tarihiyle ilgili birçok e, derslere de girmiştir. Ders de anlatmıştır. Öğretim üyesi olarak sevgili arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi altı yılında Paris'te doğduğunu ve bir cumhuriyet çınarı olduğunu söyleyeyim. Ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nin önemli akademisyenleri, yani öncül kuşağındaki o öncül ekole sahip olan öğretim üyelerinden biri olduğunu, yurtsever olduğunu da ekleyelim. Burada kocaman bir özgeçmişi var. Şu kitabın içerisinde uzun uzun okuyabilirsiniz. Hatta ekran görüntüsü almak isteyen sevgili arkadaşlarım için de az daha yakınlaştırayım şu şekilde Doğan Kuban hocamızın uzun özgeçmişini ve aşağıda İngilizce ve aynı zamanda Türkçe sayısız makale ve eserlerini. O kadar rahatım ki vicdanen yıllarca gazetelerde, dergilerde yazılarını okudum, kitaplarını alıp biriktirdiğim Doğan Kuban hocamı benim değerli takipçilerimle, sevgili öğrencilerimle tanıştırdığım için. Aramızdan doksan beş yaşında ayrıldı ama geride müthiş bir külliyat bıraktı bizler için ve bizden sonraki nesiller için. Örneğin diğer e, hangi yayın eviydi o? Kırmızı Kedi Yayın Evi olması lazım. Umutsuzluk Bize Yakışmaz başlığında bir kitabı da var. Yanlış hatırlamıyorsam o kitabını da alacağım. İki kitabını daha sipariş verdim İdefix'ten. O da bu hafta içerisinde olacak ama ben hızlı bir şekilde size söz verdiğimiz için geçenlerde kendisini sizlerle tanıştırmak istedim. Kendisinin bu devasa eserlerini sizlerle tanıştırmak istedim. Ve ben iddia ediyorum ki bir hafta sonu hocamızın bu herhangi bir kitabını eline, elinize aldığınızda sevgili arkadaşlar akıp gidecek. Yani çünkü roman tarzında değil hiçbiri ve e, aynı zamanda böyle akademik bilimsel e, kitaplar ve kendi toplumuna, kendi toplumunun sanatına bakışını da öne alıyor. Yani İstanbul'un mimari tarihini Osmanlı'dan tutun da efendim işte bin altı yüz yıllık bir e, açık hava müzesi diyor değil mi? E, İstanbul için. Onun birçok yönden e, yapısını e, inceleyen çok değerli e, hocamızın kitaplarını tekrar sizlere salık veririm değerli arkadaşlar. Ben de şimdi bu videomu kapattıktan sonra Onun ruhunu şad ederek okuyacağım. Onun yazdığı, geride bıraktığı makaleleri, okuduğum yerleri, altını çizip not aldığım yerleri tekrar tekrar okuyacağım arkadaşlar. Mis gibi kahvemi koyarak bu pazartesinin ilk iş gününün akşamında Doğan Kuban hocamı anarak kendisinin yazılarını okuyacağım. Mutluyum ve vicdanım rahat. Siz değerli takipçilerimle onu tanıştırdığım için. Bol okumalı günleriniz olsun sevgili arkadaşlar. Türk aydınlarını, gerçek vatanseverleri ama gerçek vatanseverleri ama gerçekten akademisyen profiline oturanları, hem yurtsever hem bilgiyi öğrencilerine hızlıca aktaran, öğrencilerine de saygı duyan, memleketin bayrağına, toprağına aşık olan aydınları sizlerle paylaştırmaya ve sizlerle tanıştırmaya nacizane olarak devam edeceğim, söz vereceğim. Söz veriyorum sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım, kanalımızın sloganıyla bu videomu da kapatıyorum. Ben Doğan hocamızın makalelerine tekrar dalacağım, okumaya devam edeceğim. Mis gibi kahvemi de alarak bu pazartesi akşamında. Umarım sizler de aynı şeyleri yaparsınız. Yorumlarda bekliyorum değerli analizlerinizi, tespitlerinizi. Bol okumalı günleriniz, akşamlarınız olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.